Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere evde yoğurt yapımı nasıl yapılır onu anlatacağım. İhtiyacımız olan malzemeler oldukça basit. bir litre taze süt ve üç yemek kaşığı mayalık yoğurt. İlk adım olarak sütümüzü süzüyoruz. Bu şekilde daha hijyenik olacaktır. Ayrıca ben kefir de yapacağım için iki tencere sütü süzdüm. Size bir litre yeterli olacaktır. Ardından kaynatmaya başlıyoruz. Sütü kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Bu adım sütte bulunan zararlı mikropları yok etmek ve kıvamını arttırmak için oldukça önemli. Sütümüz kaynadıktan sonra biraz soğumasını bekliyoruz. Parmağınızı sütün içine batırdığınızda elinizi yakmayacak bir sıcaklıkta olduğunu hissettiğinizde doğru ısıya ulaştığınızı anlayabilirsiniz. Ardından üç yemek kaşığı yoğurdu sütün içine ekleyip karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp tencereyi bir battaniye veya kalın bir bezle sararak ısısının sabit kalmasını sağlıyoruz. Yoğurt mayalanmaya bırakılacak ve bu süreç yaklaşık altı sekiz saat sürecektir. Mayalanma işlemi tamamlandıktan sonra yoğurdu buzdolabına koyarak dinlendiriyoruz. Yoğurdun buzdolabında üç dört saat dinlenmesi kıvamını ve tadını daha da güzelleştirecektir. Evde doğal ve sağlıklı yoğurt yapmak aslında çok kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim.